Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar gerçekten de e, çok güzel bir bölüm olacak. Köy binası on iki Nizipli hesabıyla e, güzel bir bölüm çekeceğiz. altı tane işçimiz boştaydı, depolar dolu diye e, ben iki tanesini ufaktan yükseltmeye verdim. Bunu iki, iki tane iksir deposunu yükselttim. Zaten şu an tekrardan depo doldu. Canlı yayınlarda görüyorsunuzdur. Elimizden geldiği kadar e, bu hesapla arada saldırı yapıyoruz ve e, yükseltmeler yapacağız. Bu hesap gerçekten de çok güzel bir şekilde ilerliyor. Köy binası on ikiye normalde geçmeyecektik. Lakin ankette sizin de söylediğiniz gibi ganimet boşa gitmesin diye e, köy binası on ikiye geçirdik. Bu arada altı günlük bir süre var. Sezon bankasını hala doldurmamışız. Birkaç gündür de bir videoyu çekiyorduk. Ondan dolayı beklettik. Hatta e, bekletmemin bir nedeni de bu videoya sponsor olan Play Store'de uygulaması var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Walpaper e, normalde önceden vardı. iki bin yirmide kendisini güncelledi arkadaşlar. Şimdi e, programdan bahsedecek olursak yirmiden fazla kategorisi ve altı yüz binden fazla dört K duvar kağıtları mevcut. Özellikle ana ekrana veya kilit ekrana duvar kağıtlarını ayarlayabiliyorsunuz. Duvar kağıdının yani resmin haricinde videoları da ekleyebiliyorsunuz. Ee, arama kısmından istediğiniz resimleri arayabilirsiniz. İşte P U B G olsun, başka oyunlar olsun, TikTok, Instagram, işte e, çoğu videoyu oradan indirdiğiniz videoları da duvar kağıdı olarak ekleyebiliyorsunuz. Yani bildiğiniz video duvar kağıdı olarak ekranda dönebiliyor. Ve premium duvar kağıtları isterseniz oturum açıp elmas alabilirsiniz. dokuz tane duvar kağıdını arkadaşlar zamanlı bir şekilde gösterebiliyorsunuz. Özellikle ben şöyle telefona da yüklemiştim, göstermek istiyorum. Burada e, işte her saat başı on iki saatte bir veya e, ne diyor? E, üç saat, işte saatte bir, yarım saatte bir tarzında değiştirerek kombinasyonu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle bir lucky yazarak bakalım çıkacak mı? <clears throat> Evet, en üstte çıktı arkadaşlar. Zaten videonun açıklama kısmını da indirme linkini bırakacağım. Buradan indirip e, hesabınızı ekleyip ayrıyeten e, elmas kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dört tane işçimiz boşta. Ayrıyeten klan oyunları devam ediyor. Klan oyunlarını maxlayabilirsek güzel olur. Kaç gün var? üç gün yirmi saat var. İnşallah bu üç günde maxlamaya çalışacağız.
Ee, şimdi ben Goblin'i açtım. Goblin'le çok güzel bir kara iksir, altın iksir kasılabiliyor arkadaşlar. Hani ben normalde bebek ejderi hep seviyordum. Onunla kasıyordum ama Goblin'le de gerçekten çok dehşet bir şekilde kasabiliyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde depoları eritiyor. Özellikle görünmezlik olayı çok güzel olmuş. Hani ölü köylerde feci bir şekilde alabiliyorsunuz. Mesela şurada yirmi iki almışız. Ölü köy. Buna bebek ejderle neredeyse on beş tane bebek ejder bırakmanız lazım. Bir buraya, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yani en aşağı on beş tane olacak ve hepsini alabilecek mi bilmiyorum. Ama şu hayvanla ya bu kadar hızlı bir şekilde, bu kadar güzel bir şekilde eritmesi çok hoşuma gitti. Yani e, duvar kırıcı videosunu çekmiştik. Çok güzeldi. Ama şu Goblin daha da hoşuma gitti. Özellikle böyle e, kara iksir kasmakta zorlanan arkadaşlar için. İsterseniz bunun bir videosunu çekebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben koruyucuyu yükselteceğim. E, araştırmamız da boşta. Evet, araştırmamız da boşta abi. Araştırma boşta olduğundan dolayı basabilecek bir şey var mı? Bu arada bunları ucuzlatmışlar. Normalde bunlar iki yüz bindi abi. Güncellemeden sonra yüz elliye düşmüş. Savaş kitabımız mevcut. Ee, İstanbul olayından dolayı pek giremedik hesaba. Şimdi ben buradan Valkyrie on bir nokta dört, on bir nokta dört. İkisi de on bir nokta dört olduğuna göre Valkyrie'yi seçebiliriz ya. Valkyrie bana daha mantıklı duruyor. Savaş kitabını kullandım. Buradan tekrardan savaş kitabı alabiliyor muyuz? Alabiliyormuşuz abi. Bunu da bir kullanalım. Gelelim buradan da cadıyı basalım. dört, e, yüz altmış binde buna istiyor. Yapıştır gelsin abi. Evet, hem cadıdan hem Valkyrie'den kurtulduk. Şimdi dokuz nokta dokuz milyonumuz var. Buradan neyi basabiliriz? Elektroyu basabiliriz. sekiz nokta sekiz milyon. Ee, ayrıyeten savaş kitabı da gelecek klan oyunlarından. O yönden güzel olacak. Çünkü klan oyunu ödüllerinde e, iksir rünü ve savaş kitabı var. Bunu da kullanabileceğiz. Elimizde ne varmış? Savaş kitabımız zaten mevcutmuş abi. Peki iksir rünümüz var mı? İksir rünü yok. Niye yok iksir rünü? Var ama alamadık mı? Abi şaka mısın sen ya? Altın rünü, kara iksir rünü. Hadi be, kara iksir rünü varmış. Şey rünü yoktur. Aha, klan oyunlarında bin puan yaparsak iki, iki yüz, bin altı yüz, bin sekiz yüz elli. Tüh be, oraya alamıyormuşuz. Neyse o zaman abi biz elektromuzu basalım. Elektromuzu da üç yapıyoruz ve e, devam edelim. Aslında kara iksirle ilgili Basabiliyoruz ama ben kral ve kraliçeden yanayım arkadaşlar. Araştırmamız e, bir sonraki bölümde bir beş altı gün sonra bunları da tekrardan kullanırız. Şimdi iksirimizi kullandık. Altınla ilgili ne yapabiliriz? E, düşük savunmaları yükseltmeye devam edecektik. Şu on dörtleri on beş yapacağız. Şöyle ben bir tanesini basıyorum. Şunu tekrardan topladım. Burada neyimiz var? Of, hazinemiz de doluymuş. Kraliçeyi altmış elli altı seviye yapmayacağım. Kralı da elli beş yapacağım arkadaşlar. Bunu her zaman size söylüyorum. Siz de bunu uygulayın. Hani beş beş götürmeniz her zaman sizin için daha iyidir. Evet, buradan kralı da elli bire yolladık. Şimdi neyimiz var? Hazinede biraz ganimetimiz var. İki tane de işçimiz boşta. Oha! Kara altın tekrardan doldu arkadaşlar. Ben o zaman bir tane daha basacağım. Ve ondan sonra Goblin'le saldırımıza başlayabiliriz. Şuraya hemen bir görev tamamlamak istiyorum. Diğerlerini de dolduracağım da. Evet, ufak bir görev tamamlayalım. Ve Goblin'le bir saldırı yapalım arkadaşlar. Oha ya. Oha. Oha. İşte tam aradığım bir köy gençler. Bir buna bir buna. Bir, bir. Hızlı hızlı. Tık tık. Tık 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 tık. Bakın her birine birer tane. Çok basit ya. Gerçekten süper. Abi Supercell kafan çalışıyor ya. Boşa süper demiyorlar yani. Kafa zehir ama bunca zaman niye onu bekledin onu anlamadım. Şimdi gençler içeriye doğru girip çok uğraşmamıza gerek var mı diyecek olursanız bence hiç uğraşmayın. Aldınız çıkın. Hani e, dünyanın askerini harcayıp da zaman da kaybetmek istemiyorum. Ne yaptık? Kaç tane kullanmışız acaba? on sekiz tane. Bu kadar basit gençler. Hemen tekrardan saldırıya döneceğiz ve bunu hızlandırma yaptığımızda gerçekten de süper olur. Ha şöyle köy olur, depolar ortada olur. Ben bunun içine girmeye çalışırım. Nasıl? Şurayı kırarım. Kara iksirlere odaklanmak için bir öfke, bir dondurma, koruyucunun özelliği. Onu da yaptım zaten. Çok güzel olmuştu. Onu da göstereceğim. Mesela şöyle bir köy. Bu köyde de abi alınabilir. Ganimetin çoğunu alırız. Belediye binasına gidebilir miyiz onu bilmiyorum. Yetişmeye çalışacağım. Ben öncelikle bir dışarıları bir alayım. Ondan sonra içerinin icabına bakarız reis. Evet, bir kes bakalım abi. <clears throat> Evet, şimdi kara iksir nerede abi? Şurada depo var, şurada toplayıcı var, burada da belediye binası var. Ben öncelikle şunu almayı deneyeceğim. Bakalım buraya gidiyor mu? Tuzakları bir aktif edelim. İlk başta hemen iki üç tane kullanıp da tuzakları şey yapmayın arkadaşlar. <clears throat> Bütün goblinler boşa gidecek. Peki klan kalesi. Burada da aynısını yapacağım.
Öncelikle tuzak varsa onları bir aktif edelim. Şimdi kar iksir deposuna direkt vuracaklar abi. Cıncık gibi bak. Bak kar iksir deposuna bak bak. Şöyle bir dört beş tane bırakıyorum. Ee, evet kısa yoldan gittiler. Oh. Şimdi belediye binasındayız. Belediye binası için koruyucuyu da kullanabilirim. Lakin hiç kullanmayacağım abi. Bakın. Öncelikle bir şunu bir alalım. Orada tuzak var mı? Şimdi dur bakalım bak. Bak şimdi bak. Şöyle bir kullandım. Şuraya bir dondurma büyüsü atıyorum. Geldi. Belediye binasını cıncık gibi. Bu kadar basit ya. Bu kadar basit. Çok uğraşmamıza gerek yok. Tertemiz işçilik. yedi bin beş yüz, yedi bin yedi yüze yakın bir kar iksir aldık bonusla birlikte. Bonusumuz o da tam değildi. Evet, bu arada duvar kırıcıları öne çekmeyi unuttuk ya. Evet, duvar kırıcı sayımız bayağı fazla oldu. Şöyle ben bir kısmını siliyorum. Şuraya tekrardan duvar kırıcıyı niye aldım? Onun da bir şeyi var arkadaşlar. Çünkü bazılarında içeride oluyor kare iksir veya altın iksir. Mesela şurada olduğunu düşünün. Şu duvarı kırmak biraz uğraştırıyor. Ama iki tane kırıcı bıraktığımızda tertemiz işçilik. Evet, mesela bunda. Ben bunu duvar kırıcıyla da alabilirim. Ayrıyeten elimde yıldırım var. Bak elimde çok geniş bir şey var. Hani hem yıldırım hem goblin hem duvar kırıcı. İstediğim şekilde içeriye doğru ulaşabilirim. Peki bunda ganimet çok var mı? Çok yok aslında ya. bir, iki, üç. Evet, şöyle birer tane yolluyorum. Burayı bir temizleyelim. Hatta boş duracağımıza şunlara da birer tane bırakayım. Bakalım belki biraz içinde çıkar abi. Ne vurursak kârdır. Ee, şuradakileri de almayı deneyeceğim. Aslında dediğim gibi çok da uğraşmaya gerek yok. İki tane yıldırımı buna yollayacaksın. Evet, bir tanesini de kraliçeyle gelip alacaksın. Bu kadar basit. Evet, şöyle kraliçenin özelliğini kullandım. Koruyucunun özelliği ve tertemiz işçilik abi. Hiç yorulmanıza gerek yoktur. Hemen şöyle geliyoruz. Bir saat bu şekil kastığımızı düşünün arkadaşlar. Nasıl olur? Bir saatte ne yaparız ganimeti? Siz söyleyin yani dört bin, yedi bin, dört bin bu şekil. Çok uğraşmanıza gerek yok. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok diyor ya. Aynen o hesap. Şimdi isterseniz hemen e, şeye bakmak istiyorum. E, iksirimiz sekiz milyon.
Koruyucuya ne kadar istiyor? sekiz buçuk milyon. Yapma be reisim. Evet, sekiz milyon dört yüz bin. Ha, sekiz buçuk oldu. Pardon. Pardon, sekiz buçuk olmuş. O zaman ben buradan gelip şeyi de basmak istiyorum arkadaşlar. Ney bunun ismi? Koruyucuyu da yirmi bir seviyeye basacağım. Altını kullanmayacağım. Bu havada duvar çok da basmak istemiyorum. Çünkü hesaba fazla girmediğimden dolayı duvar basmıyorum arkadaşlar. Ama aktif oynadığım zamanlarda daha çok duvarlara yükleneceğiz. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Çıkmadan bir like atıp orta taraftan da abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.